Evet. 5, 4 bilmiyorum kaçıncı geliyor ama sürpriz biri çıkarsa diye reaksiyon olsun. Oo, Seth geliyor, güzel. Reaksiyon olsun amacıyla çekiyorum. 15'te Seth geldi. Bakalım 16'da kim gelecek artık. Evet, Seth'ten sonra geliyor 4, 3, 2, 1. Otis. <laughs> Bruh. Evet, Otis'ten sonraki geliyor. Bakalım kim gelecek. 3, 2, 1. Aa, Necmi Mysterio. Hayda. Legendary Lucha Libre. 17 Rey. Hala sürpriz bir isim çıkmadı, bekliyoruz. Evet, 6 Rey'den sonra Dominic gelir herhalde. Oğlu 2, 1. Kross elendi çünkü. Aynen Dominic geliyor. Şimdi baba oğul bir face to face yapsınlar içeride bakalım. Hayda, maskeyle falan geliyor. Oğlum Rey gelememiş lan. <laughs> Ben pause attım da. Dominic geldi tek başına. 3, 2 bir Judgment Day üyesi lazım o zaman Dominic'i kurtarmaya. Bu kim ya? Ha, İlyas'mış. İlyas geliyor. Elias 19. Hala sürpriz bir isim yok. Ve açılış maçı niye Rumble oldu yani? Rumble Pay-Per-View'unda özel bir maç tipi, özel bir maç. Main event'te değil, açılışta. Enteresan. Evet, 7 geliyor. 4. 7 değil ya, 20 geliyor. 2, 1. Hadi artık ya. Prince Bella. Hadi bakalım. Güzel isimler, kötü değil de insan ne bileyim sürpriz böyle bir return bir şey bekliyor ama sonuna kaldığına göre umarım orada gelecek. Onun dışında Rumble maçı çok iyi gidiyor şu anda. Evet, 21. 3, 2, 1. Aa, Booker T. Ama bu tahmin ediliyordu ya. Ama şey, o diğer bir ara güreşmişti bir yerde. Orada güreştiği kostüm değil ya. Uzun tight değil. Klasik Booker T donuyla geliyor.
Booker must have got the right routine.
Vay Booker T.
Look at Booker T.
O bir zaten Instagram postu bir şey atmıştı böyle hani oradan böyle ulan Rumble'da gelecek mi soru işaretleri yaratıyordu. İyi o iyi. Neyse, Booker T izleyeceğiz en azından. Spinner'ını yapabilecek mi acaba hala dedem bilmiyorum ama.
Evet, Spinner Rooney bu arada <laughs> yapıyor şu anda. Bakayım. Oo, vallahi yaptı. Dede. Aha, elenecek mi? Allah Allah, Günther eledi. Evet, Günther eler elemez şey geldi tabi. Geri sayım 5, 4, 3, 2, 1. Damian Priest'in müziğini, aynen Damian Priest. O geliyor. Judgment Day tamamlandı içeride. Evet. Priest'ten sonra kim geliyor? 3, 2, 1. Street Profits'in ya neden ya? Ya kazanmayacaksan neden 20'lerden geliyorsun ya? 23'ten ya. Montez Ford gelir mi Montez Ford'a push? Single push. Hayır, öbürü de elendi galiba zaten. Öf. Abi Priest Chokeslam'le bilmem ne of Heaven hareketini yapıyor ya. Abi dışarı, tuttu Montez'i dışarı attı. Niye girdi o zaman? Aa, neyse 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ne izledik az önce ya? Kim? Aa, Edge. Neyse Edge'in de artık 65. return olduğu için o kadar coşamıyoruz ama Edge döndü, iyi. Ayda Judgment Day vs Edge mi? Reis şimdi kürekler. Oo, pyro attılar baya. Allah, kameraman düşmüş. Edge. 9. kere Rumble Return ile. Edge Dominic'i de falan elemeye götürüyor. Lan lan lan, şerefsiz Balor dışarıdan geldi, çekti Edge'i aşağıya. Oo, dalmaya da devam ediyorlar. Rumble Dominic kazanıyor, düşünsene. <laughs> Hey sen izleyici. Düşün bir Dominic kazandığını. Muhtemelen biliyorsundur kimin kazandığını şu an ama. Sette Dominic var içeride, bir de Sheamus'ta şey var. O Sheamus iyi durdu ha. 2 mi ne girmişti Sheamus. Oo, bir daha başladı. 6, 5, 4 geri sayım. 3, 2, 1. Öf. A-Town down.
Does this bring back memories? Like maybe WrestleMania?
Öf. Evet.
This guy has certainly
Austin Theory 25. Ya bu demek oluyor ki return bütçesini tek bir güreşçiye mi sakladılar acaba? Oo, Edge durmadı. Dalmaya devam ediyor. Kalkmış vallahi, kovalıyor <laughs> arkaya. Ulan.
<laughs> Oğlum durdurdum da. Rhea Ripley geldi, Edge'e daldı. Beth abla da geri geldi. Beth abla. Rhea'ya sonunda dalacak biri mi çıktı? Hayda. Bu kısmı durdurmayacağım. Bakayım Rhea. Oo, Spear vurdu Beth Phoenix. Glamazon. Hanımı da aldım geldim diyor. Şey tabii hemen şeyler koşar arkadan, security cartçurt. 4, 3, 2, hadi. Aha, Omos geliyor 26'dan. Ya bak isimler çok iyi. Bu sene çok beklenti arttı Rumble'da. O yüzden ben de şu an böyle biraz tadım kaçıkla iyi olmak arasında izliyorum. Omos'un kıyafeti de neyse. Abi ya. Hayır, elenecekse de Omos mu kazanacak Rumble'ı şimdi? Sheamus da Drew verecek eline Omos'un. Yani şeyi, yumruğu verecek eline. Allah'ım. Evet, Omos herkesi şu an temizlediğine göre bu ayının ay, <laughs> Monster'ın karşısında kim çıkar? Giant'ın Monster çıkar. Muhtemelen Braun Strowman geliyor. Devlerin aşkı büyük olur. Ya şu an ringi kırmaları falan lazım baş şaşırmamız için ya da çok büyük bir return gelmesi lazım. Yoksa standart bir Rumble izlemiş olacağız. Evet, Braun Omos'u eledi. Yani tahmin edildiği üzere. 3, 2, 1. Şimdi kim geliyor? Aha, Ricochet falan geliyor abi. 28'den Ricochet giriyor. Allah Allah. <laughs> Abi ne kadar enteresan bir Rumble gerçekten. Ya 28'den Ricochet gelmesi nedir ya? Oğlum AJ MJ gelirdi eskiden, ne bileyim. Böyle daha büyük isimler gelirdi. Ricochet girdi ya. Hunter ne yaptı? Hunter da yapmıyor da gerçi, neyse. Abi ya. Braun'la tek team gibi bir daha takılıyor. Abi. Ana Sheamus da Drew elendi. 6, 5, 4, bay 29 gelen. Artık Cody yani. Aa, Logan Paul geliyor. 30'da Cody o zaman. Cody kazandı Rumble'ı. Allah Allah. Enteresan işler ya. Logan Paul geldi.
Aa, okey tamam yani de. Cody ya bu şey olmuş sanki. Hadi arkadaşlar. Bu seneyi Cody'ye yaptık. Cody kazanacak, o yüzden siz gelin güreşin ama böyle hep standardın üzerinde güreşçileri toplamışlar. Çok çerçöp yoktu. <laughs> Bu arada çok güzel dövüyorlar Logan Paul'u.
Austin Theory and Seth Rollins ricochet for a moment.
Allah Allah ya, enteresan. Cody 30'da Cody yani. Cody'yi de duyurdular çünkü. Enteresan bir an. Bundan sonra daha durdurmuyorum ya. Böyle kalsın. Girene kadar. Arada sarıyorum ufak da olsa. Oo, oo, lan Buckshot Lariat yaptı Logan Paul. Hangman Page'in, Adam Page'in finisher'ı.
Remember when he hit that move to Roman Reigns in the championship match? Oh, but not a believer.
Oha, Gunther.
Yeah, trying to eliminate Logan Paul. Logan
Ya vallahi ne desem bilmiyorum ki ya. Ya güzel de garip de bir Rumble oldu. İzlemesi keyifli oldu Rumble'ın da. Beklentiler işte, beklentiler yani. Rock beklentisi zort etti. Başka kim kim zort etti. Zort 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 zort, bir sürü zort. Ya kadınlar Rumble'ından şu an ben return'ler konusunda veya işte Legend'lar cameos konusunda daha
And Strowman, though, of the monster of all monsters,
pozitifim açıkçası. Bilmiyoruz. Of. Running Power Slam. Brown'un kıyafeti çok güzel bu arada. Siyah.
and Ricochet.
Oo, tag team move yaptılar.
Happens here, he would be
Cody geliyor herhalde. 5, 4, en azından ona sevinirim. 3, 2, 30 kim acaba? Acaba 30 kim? Wrestling. It's Royal Family. Du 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 du. Çılgın Cody Rhodes. Neyse, Cody'ye Rock çıkıyor değil mi ama? Aralım. Cody diyoruz, Rock böyle çıkıyor. God özledik ya. Oo, at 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 at. Vay be, Cody geri döndü. Okay. Bu Royal Rumble şey böyle. Royal Rumble yazacak. İşte kapakta altında işte Return of the Cody Event yazacak böyle ya. Bu çünkü öyle bir maç yani. Atın lan pyroları hadi. Erken attılar. Aa, erken attılar lan. Aa, güldü Cody de lol.
pomp and circumstance.
Şöyle yapacaktı. Neyse.
The second rope.
Cody dandun dövüyor. Allah'ım, Dominik'e bak, Cody'ye falan da saldırıyor.
Thousands of dollars.
Aa, şey yapıyor lan Tri Amigo. Aa.
As
Lan Tri Amigo yapıyor Cody'ye Dominic.
and is not paying homage at all. He's not to Eddie Guerrero.
Abi son üçte ben şey yaparım ya.
Dominic
Muhtemelen kalacakları da şimdiden tahmin edeyim.
Guerrero.
Oo, Cody Rhodes counterladı. Cross Rhodes.
Elendi Dominic muhtemelen. Bay bay. Abi Seth kalır. Günther bir girdi kaldı hala lan bu arada. Günther kalır, Seth kalır. Cody kalır gibime geliyor benim. Ya da oha. Rom çok korkunç powerbomb yaptı. <laughs> Düşünsenize Cody eliyormuş şimdi, haykırırım burada. Neyse biz yavaştan ilerleyeyim sona doğru. Bakayım kayıt sürem de ne kadar var diye kontrol ediyorum bir yandan. 17 dakika diyor. 12'deyiz. 5 dakikada bitmez bu maç şov. Oo güzel güzel. Anti hadi yap şeydi finisher'ını. Aa direkt elemeye itti lan. Austin Theory elense ya. Yok. Okey, son 3'te o zaman kaldığımız yerden devam. Herkes yerde. Seth ölmüş gibi yatıyor kaç dakikadır. Evet abi Seth, Cody ve Günther kaldı tahmin ettiğimiz gibi. Gunther. O Pedigree. Günther'e bir Pedigree. Üzerine de Cross Rhodes yer. Şey de eğlenecek galiba. Cody ile bakışıyorlar Seth Günther'e eleyin diye. Yalnız Seth Cody kazanamayıp Seth kazansa ya lan. Oo Pedigree yaptı şeyde. Cody'de. Seth face artık. Günther oldu. Günther kazandı değil mi? Günther. The Ring General. Evet, Seth'le Cody 65. defa karşı karşıya geliyor. <gasps> Stomp Seth kaçırdı. Cody tuttu ayağını çevirdi şimdi. Bir super kick Cody'ye. Pedigree denemesi Seth'ten. Lan Logan Paul elenmemiş mi ama? Lan Logan Paul Seth'i eledi. Logan Paul Seth'i eledi. Logan Paul ringde değildi ama yerdeydi ya. Aa, sardığım bir bölümde herhalde çıkmış dışarı şerefsiz. Aga be. Sonucu bilemedik. Abi şu gerizekalı Logan Paul'u eleyin. Ha, Cross Rhodes. Ve aşağıya. Yallah. Günther. Oğlum Günther birden girdi. Hala içeride ya. Vay be. İnanılmaz. Vallahi inanılmaz yani. Hani birden girip kazandı. <laughs> Olacak mı? Biz çok zannetmiyorum ama Cody denen bir mutant var çünkü. Şu an üzerine doğru koşuyor Cody'nin. Elenmesi yok mu koşarken? <gasps> Aha Cody. O ah be, reverse dedi. Beautiful Disaster denedi kenardayken de. Şey iplerden zıplayıp tekme attı. Sakat göğsüne mi vurdu? Oo kıza oğlum adamın da dikiş izi duruyor.
Phenomenal.
Evet. Cody köşede. Günther oldu da köşede.
Too much too soon for Cody Rhodes.
Cody garip garip işler deniyorlar. Birinden biri ölecek galiba.
Main event of WrestleMania on the line.
Oo, ha fırlattı. Superplex. Tamam, Cody'den comeback geliyor. Oo, yerde oldukları saniyeyi saydım, sardım yanokla. Of. Cody'den kombolar, Cross Rhodes yapar. Dur. Cutter. Cutter. Springboard cutter. Clothesline ve Günther gitmedi. Günther düşmedi. Günther düşmedi. Biz aslında bir aptallık yaptığımızı fark ettim genel olarak. Bu güreş kendi izleyicilerimize bir hakaret olarak şu an algılayabilirler ama bir mantıklı düşünelim abi. Geçen gün şey düşündüm. Ulan şimdi kendi kendime de sordum. Rock döneceksin, niye Rumble'da dönsün ki? Direkt Rock'ın direkt şeyin karşısına geçsin. Rock'ın Rumble'da dönüp kazanmaya ihtiyacı mı var? Yani direkt dönüp direkt olarak dönerek Roman'a meydan okuyabilir. Ki ben hani olursa da öyle olur gibi geliyor artık daha. Yani şey yok. Rock'ın dönüp Rumble'da 29-30'dan dönüp ondan sonra işte Rumble'ı kazanmasının bir mantığı yok ki. Rock niye döndü ki Rumble'ı? Niye dönsün ki Rock gibi bir adam? Düşünebiliyor musun? Şimdi Stone Cold işte Mania'da o güreşmek için şey yapacak. Bunlar artık legend yani. Bunların katılmasına gerek yok. Bence eğer böyle ciddi bir senaryoya katılacaksa. Bu arada sarıyorum şu anda. Cody kısır bıraktı az önce birazcık. Bilmiyorum, bilemiyorum Altan. Ha bitmedi. Kayıt sürem bitecek. Rumble maçı hala bitmedi. Cody. Günther. Şimdi Cody kalkmasını bekledi. İplerden geldi. Clothesline ve Cody. Tam bitmedi dedim anda Icardi gibi girdi. 15 dakikada <laughs> işi bitirdi. Cody Rhodes kazandı. Evet. The Royal Rumble. Cody Rhodes The Return Event. Reaksiyonu izlediğiniz için teşekkürler. Yorum